Bu dersimizde konumuzla ilgili ölçme ve değerlendirmeyi sizlerle beraber yapacağız. Evet, ilk olarak boşluk doldurma, ardından da doğru yanlışı sizlerle beraber işleyeceğiz gençler. Portekiz adına denize açılan nokta nokta bin dört yüz seksen yedi yılında Afrika'nın en güneyinde yer alan Ümit Burnu'nu keşfetmiştir. Kim keşfetmiştir gençler? Biraz düşünürsek Bartolomeu Dias olarak söyleyebiliriz. Kuzey Afrika'nın en büyük nehri olan nokta nokta Mısır'ı boydan boya kat ederek denize dökülür. Hem Mısır'ı boydan boya kat edecek hem de Afrika'nın, özellikle Kuzey Afrika'nın en büyük nehri olacak. Bu nehir zaten nedir? Mısır'la özdeşmiş olan bir nehirdir. Nil Nehri olarak söyleyebiliriz. Üçüncü boşluk doldurmamız coğrafi keşiflerden sonra nokta nokta ve baharat yolları önemini kaybetmiştir. Şimdi normalde iki tane yol vardı. Birisi baharat yoluydu. Diğeri de önemli olan İpek yoluydu. Doğu'nun zenginlikleri bu iki yolla ne yapılıyordu? Batıya doğru gidiyordu. Bundan dolayı nedir? İpek yolu ismini veriyoruz. Evet, şimdi doğru yanlış kısmına geçiyoruz gençler. iki üç tane de doğru yanlışımız olacak. Mısır'da yer alan Panama Kanalı, Akdeniz ile Kızıldeniz'i birleştiren yapay bir su yoludur. Doğru mudur, yanlış mıdır? Tabii ki yanlıştır. Neden? Panama Kanalı değil, Süveyş Kanalı olacak. Mısır'da bulunan Süveyş Kanalı olması lazım. İkinci boşluk doldurmamız, önemli ticari ürünlerin taşındığı İpek ve baharat yolu güzergahları Orta Çağ boyunca konumları sayesinde ön plana çıkan bölgeler olmuştur. Doğru mudur? Yanlış mıdır? Tabii ki doğrudur. Orta Çağ boyunca konumları sayesinde ön plana çıkan bölgeler olmuşlardır. Coğrafi keşiflerden sonra bu iki baharat, e, baharat ve İpek yolu önemini kaybetmiştir. Alternatif yollar bulunduğundan dolayı. Yeryüzü şekilleri ve iklim bakımından çeşitlilik gösteren, ayrıca verimli tarım arazilerine sahip olan Amerika Birleşik Devletleri, yeraltı kaynakları bakımından ise fakir bir ülkedir. Doğru mudur, yanlış mıdır? Tabii ki yanlıştır. Yeryüzü şekilleri ve iklim bakımından çeşitlilik gösteren, ayrıca verimli tarım arazilerine sahip Amerika Birleşik Devletleri. Ancak burada yazan gibi Amerika Birleşik Devletleri yeraltı kaynakları bakımından fakir bir ülke değil, zengin bir ülke olarak karşımıza çıkmakta.
Evet, üç tane test sorumuz olacak. Bu test sorusunu yaptıktan sonra bu konumuzu bitirmiş oluyoruz gençler. Orta Çağ'ın sonlarına kadar ipek ve baharat gibi ticari ürünlerin üretildiği Asya kıtası ile bu ürünlerin pazarlandığı Avrupa kıtasının ulaşım güzergahında yer alan deniz ve okyanusların stratejik önemi fazla olmuştur. Bu deniz ve okyanuslara örnek olarak Akdeniz, Hint Okyanusu, Büyük Okyanus, Kuzey Denizi hangileri verilebilir? A. bir ve iki, B. bir ve üç, C. iki ve dört, D. bir ve dört, E. üç ve beş. Tabi cevabımız burada nedir gençler? bir ve iki özellikle Akdeniz ve Hint Okyanusu. Yani Doğu'nun zenginliği Hint Okyanusu'ndan batıya ulaşabilmek için Akdeniz kullanılarak Avrupa kıtasına ne yapıyordu? Gidiliyordu. Bundan dolayı cevabımız A şıkkı. Evet, ikinci sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi Mısır'ın coğrafi konumunun bölgesel ve küresel etkileri arasında gösterilmez? A. Süveyş kanalına sahip olması. B. Akdeniz'e ve Hint Okyanusu'na açılan bir konumda olması. C. Dünyanın önemli petrol rezerv bölgelerine yakın olması. D. Nil Nehri'nin ülke topraklarını boydan boya geçerek denize dökülmesi. E. Topraklarının büyük bir kısmında çöl ikliminin etkili olması. Tabii şıklara baktığımız zaman cevabı ne diyeceğiz? E şıkkı, toprakların büyük bir kısmının çöl ikliminin etkili olması, e, küresel bir etkiye, bölgesel ve küresel bir etkiye sahip gösteremeyiz gençler. Evet, son sorumuza geçiyoruz. Üçüncü sorumuz. bin sekiz yüz seksen yılında yapımına başlanan ve bin dokuz yüz on dört yılında tamamlanan Panama Kanalı, Orta Amerika'nın dar bir kesiminde Atlas Okyanusu ile Büyük Okyanus'u deniz ulaşımı açısından birbirine bağlar. Kanal açılmadan önce gemiler Atlas Okyanusu'ndan Büyük Okyanus'a geçmek için Güney Amerika kıtasını dolaşıyorlardı. Bu kanalın açılmasıyla aşağıdaki boğazlardan hangisinin önemi azalmıştır? A. Bering, B. Dover, C. Magellan, D. Çanakkale, E. Hürmüz. Tabi baktığımızda nedir? Magellan Boğazı'nın öneminin azaldığını söyleyebiliriz. Dersime katıldığınız için teşekkür ediyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.